Orada kalacak ama yarın taburcu olacak umarım.
Bu iyi haber.
Evet.
Annene ulaşabildin mi?
Arayıp mesaj bıraktım. Sevgilisiyle Virginia Beach'e gitmişti yani. Bakalım eve dönmesine kadar sürecek.
İyi ki hayatta olduğu için çok şanslı.
Evet, bence de. Şimdi bir de kayıp kampçılardan söz ediyorlar.
Saldıranın ne tür bir hayvan olduğunu söyledi mi peki?
Bana vampirdi dedi.
Ne?
Evet, dün gece ayılıp bana o vampirdi dedi ve bayıldı.
Ha, tamam ama bu çok tuhaf Matt.
Sanırım sarhoştu. Senin şu çocukla olayın ne?
Matt, seni kırmak istemem biliyorsun.
Aslında ben hastaneye gitsem iyi olacak. Vicky uyandığında yanında olmalıyım neler olduğunu öğrenmek için.
Tamam.
Doktor Warren, 305'i arayın. Doktor Warren, 305'i arayın lütfen.
Büyükannemle konuştum, bana kuyruklu yıldızın kötüye işaret olduğunu söyledi. Kasabanın üstünden son geçişinde bir sürü insan ölmüş. Ve bu katliam sonucu paranormal şeyler görülmüş.
Sonra büyük annene bir kadeh daha içki koydun ve uzaylılardan mı söz ettin? Peki ya sonra?
Sonra bir şey yok.
Stefan'la konuşmuşsun bütün gece. Yani yarım yamalak bir ilk öpücük ya da oynaşma falan olmadı mı diyorsun?
Hayır, o olaya girmedik.
Ya tokalaşma? Baksana Elena, biz dostunuz tamam mı? Bize bunları anlatman gerek.
Saatlerce konuştuk işte.
Tamam da seni tutan ne? Çocuğun üstüne atlasana. Bence bu çok basit. Kız çocuktan hoşlanır, çocuk kızdan hoşlanır. Seks.
Hem de nasıl.
Nereye gidiyorsun?
Caroline'ın dediği gibi bu çok kolay. Burada oturmaya devam edersem bugün yapacağım dediğim şeyi yapmaktan bir şekilde kendimi vazgeçirebilirim.
Sana saldıran şey bir hayvandı. Gece karşına çıkıp sana saldırdı, sen de bayıldın. Tek hatırladığın bu.
Tek hatırladığım bu.
Sana bir hayvan saldırdı, sen bayıldın. Tek hatırladığın bu.
Tek hatırladığım bu.
Stefan. Stefan.